Yahu ne matrak, ne eğlenceli, ne zırtapoz bir insanım. Hıhıy! Benle dolaşan adamın canı sıkılmaz. Çünkü çok eğlenceli ve çok şakacıyım. Benimle bir gün geçiren adam gülmekten yarılır. Hıhıy!
Çukur da bayağı büyükmüş le. Ne yapacağız şimdi?
Evet Kamil dayı, kötü adamları yakaladık ama köyün ortasında koca bir çukur açıldı. Dolmaz bu çukur ya.
Tabi tabi, eşek kadar çukur. Dolduramayız bence de.
Çok çalışırsak çukuru iki günde doldururuz.
Benim daha iyi bir fikrim var. Neden çukuru tamir etmekle uğraşıyoruz ki? Başka bir yere gidelim. Çukur olmayan bir yere mesela. Hı hı.
Yine başladı karakelle. Nereye gideceğiz kardeşim? Sıfırdan yeni bir köy kurmak kolay mı sence?
Bu çukuru doldurmaktan kolaydır bence. Var mı benimle aynı fikirde olan? Buradan taşınalım diyenler el kaldırsın. Hadi ama elleri görelim. Be, hep sizin dediğiniz oluyor. Ben çukurla falan uğraşamam. Gerekirse kendi başıma giderim başka yerlere. Size kolay gelsin.
Venom'un kalbini mi kırdık le?
Venom Örümcek Köyü'nden sıkıldı. Minecraft'ı keşfetmek istiyor. Minecraft'ın her yeri aynı değil mi? Keşfedecek nesi var ki?
Le olur mu öyle şey? Sizin dünyanızda nasıl köyler, kasabalar, şehirler varsa burada da var.
Nasıl yani? Minecraft'ta da mı şehirler var? Ben hiç görmedim.
Çünkü çok uzak yeğenim. Yürüyerek gidemezsin.
Sahi mi? Şehir varsa oraya taşınalım. Ben de sıkıldım buralardan.
Çok uzak le. <laughs> Ben de şehirde yaşamak istiyorum.
Bence hepimiz şehre taşınalım. Biraz da şehirde yaşayalım. Ama nasıl gideceğiz ki şehre? Çok uzakmış. Trıvıdankus bir yolunu bulur. Portal mortal yapar. Direkt şehre ışınlanırız ya. <laughs> O zaman bu çukuru doldurmaya gerek de kalmaz. Abbas yolcu. <laughs> O zaman Trıvıdankus portal yapmakla uğraşırken biz de çukuru dolduralım. Örümcek köyünü bu halde bırakmayalım. Evet evet. Yıllardır bu köyde yaşıyoruz. Köyümüzü temiz bırakalım.
Olur le, öyle yapam.
O zaman bir saat sonra herkes kazma küreğiyle gelsin, dolduralım bu çukuru. Trıvıdankus portal yaparsa belki taşınırız buralardan.
Buradaki çiçeğim nereye gitti? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane olması gerekiyordu. Çiçek girmeyen eve böcek girer. Çiçeksiz olmaz. Çiçekler açsın, dararararam, böcekler ötsün, dararararam. Hani nerede güzel kokulu benim çiçeğim? Ben razıyım. Yeter ki sen gel.
Sus artık, sus.
Hı? Kim konuştu ya? Kim konuştu acaba?
Ben konuştum.
Ha, kitaplıkmış. Ne kitaplık konuştu? Dede, dedeciğim. Kitaplık konuştu dedeciğim. İmdat, kitaplık canlandı. Konuşuyor bu kitaplık. Bir dakika. Bismillah, bismillah. Kitaplık konuşur mu ya? Kafayı mı üşüttüm acaba? Dur bakayım mı şuna? Bakayım. Doğru mu gördüm acaba? İşte orada evimin içinde canlı bir kitaplık var. Gözlere bak gözlere. Aha beni gördü. Geliyor, geliyor dede, dedeciğim. Dedeciğim, dedeciğim.
Beyler yardım edin, başımız belada.
Ne oldu Venom?
Kitaplık, kitaplık benimle konuştu ve yürüdü, bana baktı. Gözleri var, mavi mavi gözleri var.
<laughs> Demek mavi gözlü bir kitaplıkla muhabbet ettin öyle mi? Ne yaptı? Kitap mı okudu sana? <laughs>
Ne gülüyorsunuz? Şarkı söylüyordum, bana sus dedi. İnanmıyorsanız gelin kendi gözlerinizle görün.
Karga gibi sesi var kardeşim. Kitaplık bile dayanamamış demek ki. <laughs>
Kitaplık kitap okuyor muydu bari? Hıhıy! Hıhıy! Gülün gülün, espri yaptım. Hıhıy! Gülsenize be.
Hadi hepiniz gelin, kendi gözlerinizle görün. Aklımı kaçırmadın, gelin görün. Hadi göstereyim size.
Hadi gidip bakalım beyler. Venom bayağı korkmuşa benziyor.
Kitaplığı gördüğünüzde güldüğünüze pişman olacaksınız.
Ya iyice meraklandırdın bizi ha. Bence buraya geldiğimize pişman olacağız. Hani kardeşim, nerede konuşan kitaplık?
İşte şuradaki. Şşt, bana bak, numara yapma. Canlı olduğunu biliyorum. Alo, konuş hadi. Korkma, bir şey yapmayacağız.
Venom yeğenim, iyi misin sen? Kafana güneş mi geçti la yoksa?
Hayır Kamil dayı. Daha biraz önce mavi mavi gözleriyle bana bakıyordu.
Mavi mavi gözleriyle bize niye bakmıyor kardeşim? Venom sen biraz uyu. Kafan yerine gelsin.
Kafam yerinde benim. Yürüsene be kitaplık, konuşsana. Yakarım seni ha. Hatta bak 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 arkadaşını yakayım da gör.
Yapma le.
Vah, ben de yandım ya. Yandım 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 yandım.
Çok sakarsın kara kelle.
Yapma dedim mi sana?
Yalancı durumuna düştüm Kamil dayı.
Yalancı değilsin. Sadece keçileri kaçırmışsın. Hıhıy! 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 Gülsenize be.
Hadi evimize gidelim de biraz dinlenelim. Sonra çukuru kapatmak için çok çalışmamız gerekecek. Evet. Bana bak kara kelle. Yoksa çalışmamak için deli numarası mı yapıyorsun sen?
Of tamam tamam hadi gidin siz. Numara falan yapmıyorum. Yediğim bir şey dokunmuş olmalı. Halüsinasyon gördüm demek ki.
Hadi gidelim beyler. Venom dinlensin biraz. Boşu boşuna geldik demiştim ben size.
Aklını kaçırmış Venom, yazık.
Ama çok gerçekçiydi ya. Kitaplığın bildiğin kolu bacağı vardı. Yürüyordu evin içinde. Ben acaba uyuyorum da rüya mı görüyorum acaba?
Koyma artık şunu kafama.
Eyvah yine mi sen? Dedeciğim dedeciğim dedeciğim.
Bağırıp durma sana. Eşek kadar adamsın.
Tamam tamam ama sen de çok sinirli bakıyorsun kitaplık beyefendi. Bir şeye mi kızdın?
Kızdım tabii. Yıllardır kafamda çiçek saksısıyla duruyorum. Neden kafama saksı koyuyorsun? Ben senin kafana saksı koysam hoşuna gider mi?
Ee şey kafanın üstü dümdüz ya. Yani çiçek koymak için çok müsait.
İstemiyorum kardeşim. Kafamda saksı istemiyorum.
Ne demek istemiyorum? Seni ben boşuna mı aldım? Senin canın canda, arkadaşların canı patlıcan mı? Bak onlar hiç şikayet etmiyor.
Ha, hatırlattığın iyi oldu. Sen biraz önce benim arkadaşımı yakmıştın değil mi? Bak şimdi sana iyice kıl oldum.
Oo, küreği de varmış.
Var tabii ya. Küreği kafana geçireyim mi şimdi?
Hey ahbap, evimde olay çıksın istemiyorum, anladın mı? Gel sana biraz kitap okuyayım da barışalım. Sen seversin kitapları değil mi? <laughs>
Hiç sevmem, ağırlık yapıyor. Al şu kitaplarını. Ben bıktım artık senin kitaplarını taşımaktan.
Atma ya atma. Nereye koyacağım ben onları? Atma.
Nereye koyarsan koy, bana koyma.
Hayda. Ne mızıkçı kitaplıksın sen be.
Sen bana mızıkçı mı dedin? Gösteririm ben sana mızıkçıyı.
Oh, dur ya vurma. Dur dur, uh, sakin ol. Kovalama beni. Bir sakin olur musun? Oh vurma. Vurma vurma kovalama. Bak kıracağım şimdi o tahta bacağını ha.
Çok kötüsün. Küstüm ben sana.
Ne kötülük yaptım ki ben sana?
Kıracağım bacağını dedin.
Şaka yaptım ya. Bak ne diyeceğim. Benim bir arkadaşım var, adı Pofuduk. Ona da bir görünsen ha. İnanmadı çünkü bana.
Sana kimse inanmadı.
Evet ama Pofuduk'a görünsen yeter. O herkesi inandırır zaten.
Tamam, nerede bu pofuduk?
Şu arkadaki turuncu ev. <laughs> Benden de selam söyle.
Tamam, gideyim bakalım. Görelim şu pofuduğu.
<laughs> Gidiyor.
Merhaba pofuduk, Venom'un selamı var.
Ee, anneciğim, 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 anneciğim. Anneciğim kitaplık konuşuyor anneciğim. İmdat, kitaplık konuşuyor anneciğim.
Ha, ne oldu, gördü mü Pofuduk seni?
Gördü ve çok korktu. Korkusundan duvarı yıkıp kaçtı.
<laughs> Sen bekle burada. <laughs> Ben gideyim bulayım şu Pofuduk'u. <laughs> Bana inanmamak neymiş gördü gününü. İşte orada. <laughs> Bir şeyler anlatıyor Abuzi'ye. Pofuduk ne oldu? Hayalet görmüş gibisin.
Venom doğruymuş. Ben de gördüm konuşan kitaplığı. Mavi mavi gözleri vardı. Çok kızgın bakıyordu.
Size aklımı kaçırmadığımı söylemiştim.
Hıhıy, ben yaptım onu ya. Amma da korktunuz ha.
Nasıl sen yaptın Abuzittin?
Cadıdan bir iksir aldım. Şaka amaçlı. Şaka iksiri.
Ne esirmiş o ya?
Şaka iksiri dedim ya. Bunu döküyorsun bir eşyanın üstüne. Eşya canlanıyor. Ama belli bir süre. Sonra eski haline geliyor. Nasıl şaka ama? Hıhıy, gülsenize ya.
Komik mi şimdi bu Abuzittin? Korkudan altıma kaçıracaktım.
Evet Abuzi. Gel sen de gör. Mavi mavi gözleri var ama sinirli sinirli bakıyor. Yiyecekmiş gibi bakıyor. Çok korktum ya.
O kadar korkunç mu gerçekten? Ben de bakayım ya, çok merak ettim doğrusu.
Hadi gelin göstereyim. Kitaplık. Biz geldik ya. Yabancı değiliz. Numara yapmana gerek yok. Hadi göster kendini arkadaşlarıma. Kitaplık. Hadi canlan ama. Bak seni görmeye geldiler. Korktu galiba.
Bence iksirin süresi geçmiş kardeş. Senin kitaplık eski haline dönmüş anlaşılan.
Ha tamam. Ama üstüne bir şey koymayacağım bir daha. Çünkü hoşlanmıyor.
Abuzittin sakın bir daha böyle bir şey yapma.
Neden? Çok eğlenceli.
Hiç de eğlenceli değil, korkutucu.
Tamam tamam. Hadi gidin de şu çukuru doldurun.
Sen ne yapacaksın?
Ben de yardım edecektim ama ah! Belim belim belim! Belim acımaya başladı birden. Tam da size yardım edecekken nereden çıktı bu bel ağrısı şimdi?
Uydurma Abuzittin. Hadi yürü. Sen de yardım edeceksin çukuru kapatmamıza.
Ama doktor çukur kapatma işi olursa sakın yapma yoksa ölürsün dedi.
Sallama ya. Doktor ne biliyormuş çukur kapatacağımızı. Al şu kazmayı hadi yürü.
İyi be, tamam öyle olsun.
Senin daha çok çalışman lazım. Sana ceza.
Hıhıy, ben çok çalışkanımdır zaten.